Özgür TV'den herkese iyi akşamlar. Günün gelişmeleriyle yeniden karşınızdayız. Hasta tutsak Makbule Özer tahliye edildi. Kırıklar'da 3 hasta tutsak 11 gündür dönüşümsüz açlık grevinde. ETF patronu Sanem Dikmen polis işbirliğiyle fabrikadan malları kaçırdı. Tunus'taki Dünya Kadın Konferansı Büyük Kongre ile devam ediyor. Şimdi haberlerin ayrıntıları. Van Yüksek Güvenlikli Hapishanesi'nde tutulan 80 yaşındaki ağır hasta tutsak Makbule Özer hakkında ATK tarafından bir yıl infaz erteleme kararı verildi. Özer gün içerisinde tahliye edildi.
Van'ın Edremit ilçesinde örgüte yardım etmek iddiasıyla tutuklanan 80 yaşındaki hasta tutsak Makbule Özer tahliye edildi. 9 Mayıs'ta tutuklanarak Van Yüksek Güvenlikli Hapishanesi'ne gönderilen Makbule Özer, ağırlaşan sağlık durumuna ve birden fazla kez hastaneye kaldırılmasına rağmen bugüne kadar tahliye edilmedi. Özer, geçtiğimiz günlerde avukatların itirazları üzerine İstanbul Adli Tıp Kurumu'na kaldırılmıştı. Adli Tıp Kurumu'nun raporu üzerine hasta tutsak Makbule Özer'in cezasının bir yıl ertelenmesine karar verildi. Makbule Özer kararın ardından tahliye edildi.
Kırıklar F tipinde 3 hasta tutsak 11 gündür dönüşümsüz açlık grevinde. Tutsaklardan Ahmet Kızmaz'ın ailesi toplumun tüm kesimlerine duyarlılık çağrısı yaptı.
Kırıklar 2 Nolu F tipi hapishanesinde bulunan ağır hasta tutsaklar Zeki Bayhan, Ramazan Çelik ve Yücel Kızmaz'ın hak ihlallerine karşı başlattığı süresiz dönüşümsüz açlık grevi direnişi 11. gününde. Ahmet Kızmaz, kardeşi 55 yaşındaki ağır hasta tutsak Yücel Kızmaz'la birlikte kaldığı iki hasta tutsağın ihtiyaçlarını karşılayamadığını söyledi.
Üç arkadaş bir odada kalıyor. Üçü de uzun yıllardır. Kimi 30, kimi 29, kendisi de 27-28 yıldır. Üçü de hasta tutsaktır.
Yani uzun süre cezaevinde kalmalarından dolayı hasta tutsaklar ihtiyaçlarını bile göremeyecek diğer iki arkadaş o durumda.
Ahmet Kızmaz, kardeşi Yücel Kızmaz'ın aktardığı hak ihlallerine ilişkin şunları kaydetti.
Belirsiz saatlerde arama adı altında koğuşlara girip bütün eşyaları dağıttıklarını, bazen gece saat 1'lerde, bazen gece saat 3'lerde, bazen sabahlara doğru bu tür aramalar yapıp onları psikolojikmen rahatsız etmek. Zaten görüşme, telefon görüşmeleri de hukuken 10 dakika olmasına rağmen bazen 2 dakika görüşüyoruz, telefon kesiliyor.
İktidar cezaevleri üzerinden toplumu korkutmak istiyor diyen Ahmet Kızmaz duyarlılık çağrısı yaptı.
Tüm ailelere. Eğer bizim çocuklarımız, bizim kardeşlerimiz, bizim babalarımız olmasa biz de bu anlamda biz de yok oluruz. Onlara sahip çıkmamız gerekir, birlik olmamız gerekir.
Diyarbakır ve İzmir'de tutsak yakınları hasta ve infazı yakılan tutsakların serbest bırakılması için adalet nöbetlerini sürdürdü.
Hasta tutsak ve infazı yakılan tutsaklar için adalet nöbetleri devam ediyor. Diyarbakır'daki tutsak yakınları 295. Adalet nöbetini Adli Tıp Kurumu önünde gerçekleştirdi. Tutsak yakını İnci Güler, bize yapılan bu şey intikamdır. 83 yaşındaki bir insan dışarı çıkıp ne yapabilir? Bize düşman gözüyle yaklaşılıyor dedi.
Bijî berxwedana zindana.
İzmir'deki tutsak yakınları ise Kırıklar F Tipi Hapishanesi'nin önünde eylem yaptı. 109. nöbete HDP Buca ve Torbalı ilçe örgütleri de destek verdi. Tutsak yakını Hanımsever, 3 ağır hasta tutsağın açlık grevinde olduğunu hatırlattı, talepleri kabul edilsin dedi.
İnfazı ertelenerek tahliye edilen Gökhan Yıldırım, adil yargılanma talebiyle 206 gün boyunca sürdürdüğü ölüm orucu direnişine ara verdi.
256. günü, 256 gündür de açlığımızla direnmeye devam ediyoruz.
Adil yargılanma talebiyle 256 gündür ölüm orucunda olan ve önceki gün tahliye edilen Gökhan Yıldırım, Tutuklu ve Hükümlü Aileleriyle Dayanışma Derneği ile birlikte Eyüp'te bir basın açıklaması düzenledi. Gökhan Yıldırım ölüm orucu direnişine ara verdiğini açıkladı.
Bu direnişi 256 gün içinde ben ara veriyorum. Adil yargılanma talebimin büyük kısmını ortaya çıkardık. Sibel ve ileri devam ediyor. Onlar devam edecek. Bana düşen şu an onların sesini artık bundan sonra benim duyurmam. Biz de artık sizin aranızdayız.
Gökhan Yıldırım direniş sayesinde dışarıda olduğunu belirterek direnmeden hiçbir şey kazanamayız dedi.
Kazanmak istiyorsanız Eğer bir şeyler almak istiyorsanız bunun yolu direniş. Ne olursa olsun bunun yolu direniş. Direnmeden hiçbir şey kazanamayız.
TAYAD adına basın açıklamasını okuyan Naime Kara da tüm halkı adil yargılanma hakkı mücadelesi etrafında kenetlenmeye çağırdı.
Tüm halkımızı Gökhan, Sibel ve İleri'nin öncülüğünü yaptığı adil yargılanma hakkı mücadelesi etrafında kenetlenmeye çağırıyoruz.
PTT emekçileri İstanbul ve Batman'dan Ankara'ya yürüyor. İki koldan yürüyen emekçiler geçtikleri illerde açıklamalar yaparak sürgün ve hukuksuzluklara son verilmesini isteyecek.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz!
Habersen üyesi PTT emekçileri PTT yönetiminin baskı politikalarına ve sürgünlere karşı iki koldan Ankara'ya yürüyor. Batman ve İstanbul'da PTT Başmüdürlükleri önünden yürüyüşe başlayan PTT emekçileri 9 Eylül günü Ankara'da PTT Genel Müdürlüğü önünde basın açıklaması yapacak. Batman PTT Başmüdürlüğü önündeki açıklamada konuşan Habersen Genel Başkanı Mesut Baycan, sürgünlere, hukuksuzluğa, liyakatsızlığa karşı yürüdüklerini söyledi.
Sürgünlere, hukuksuzluğa ve liyakatsizliğe karşı Batman'dan Diyarbakır'a, Diyarbakır'dan Urfa'dan Adana, Adana'dan Mersin'e, Mersin'den Ankara'ya bu hukuksuzluğa, bu sürgünlere karşı bugün yürüyüşümüzü Batman'dan başlatıyoruz.
İstanbul'da da PTT Başmüdürlüğü önünde yapılan açıklamada konuşan Habersen Genel Sekreteri İbrahim Damatoğlu, hukuka aykırı bir şekilde verdiğiniz bu kararlardan bir an önce vazgeçin çağrısı yaptı.
Hukuka aykırı bir şekilde verdiğiniz bu kararlardan bir an önce vazgeçin. Sizler bu haksız ve hukuksuz karar ve uygulamalarla bizleri yıldıracağınızı sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Bizler tüm baskılar karşısında mücadeleden geri durmadık. Bundan sonra da geri durmayacağız.
PTT emekçileri yürüyüş sırasında uğradıkları her ilde basın açıklaması yaparak yönetime seslenecek.
İsteklerimizi, taleplerimizi, sesimizi duyurabilmek için Türkiye'nin dört bir yanından yürüyüş kollarıyla Ankara'ya gidiyoruz. Cuma sabah PTT Genel Müdürlüğü önünde basın açıklamamız olacak.
Sürgünler insanlık suçudur. Sürgünler geri alınıncaya kadar mücadeleye devam edeceğiz.
ETF işçilerinin hakkını gasp eden Sanem Dikmen, polis işbirliğiyle fabrikadan malları kaçırıyor. İşçiler kendilerini fabrika kapısına kilitleyerek engel olmaya çalıştı.
ETF işçilerinin gasp edilen hakları için gece gündüz fabrika önünde sürdürdüğü direniş 48. gününde. Sabahın erken saatlerinde fabrika önüne yığınak yapan polis ve bekçiler patron Sanem Dikmen'in fabrikadan malları kaçırabilmesi için işçilere saldırdı.
Yaşasın onurlu mücadelemiz. Hayır, senin bu ülkenin vatandaşı.
İşçiler kamyonların fabrikaya girmesini engellemek için kendilerini kapıya kilitledi.
Çekmeyin, elleri bağlı. Kolu kırılacak, çekmeyin. Çekmeyin.
Polisin saldırısına rağmen fabrika önünden ayrılmadı, direnerek kamyonların geçişini engellemeye çalıştı. Polis işçileri darp etti, bazı işçiler fenalaştı.
Bir patronun içeriden malını çıkarmasını koruması çevin işi mi? O zaman git işinizi yapın. Bir şey merak etmeyin, burada ölsün. Ölsün, ölsün. Zaten hoşlarına gider, ölsün.
Burada şey yapmayın. Lütfen gider misiniz ya?
Gider.
Siz sebep oldunuz buna.
Emek düşmanı patron Sanem Dikmen polislerin işbirliğiyle malları fabrikadan kaçırdı. İşçilerin fabrika önündeki direnişi sürüyor.
Diğer işçi direnişlerinde neler yaşandı izleyelim.
İnşaat işçilerinin direnişi 3. gününde. İnşaat işçileri bugün de Gür Yapı'ya ait olan Venezia Mega Outlet AVM'de gasp edilen hakları için eylem yaptı.
Bu AVM'nin sahibi Gür Yapı ücretlerimizi gasp etti.
Finans Merkezi şantiyesinde Gür Yapı, Yapı Yapı ve Emlak Konut'a bağlı olarak çalışan işçiler gasp edilen fazla mesailer, kıdem tazminatı, resmi ve dini bayramlar ile hafta tatili ücretlerinin ödenmesi için direniyor.
Hakkımızı gasp ettiler.
Öte yandan inşaat işçilerin haberini takip eden gazeteci Hayri Tunç'a güvenlik amiri saldırdı.
Saldıramazsın, gazeteciyim ben. Bana saldıramazsın sen. Dava edeceğim ben seni.
Dün Antep Başpınar'da iş cinayetinde yaşamını yitiren iki işçi için fabrika önünde açıklama yapıldı. Birleşik Tekstil Dokuma ve Deri İşçileri Sendikası Başkanı Mehmet Türkmen, yılın başından beri 25 işçinin iş cinayetine kurban gittiğini hatırlatarak sadece ücret ve sosyal haklar için değil yaşamak için de örgütlenmek gerekir dedi.
İşçileri öldürmek, işçi cinayeti işlemek bir ceza gerektirmiyor. Eğer bu ülkede patronsanız, zenginseniz, iktidarla, AKP yönetimiyle iyi ilişkileriniz varsa istediğiniz işçileri güvenlik önlemleri almadan ölümüne sebep olabilirsiniz.
Bütün kıtalardan Tunus'taki Dünya Kadın Konferansı'nda bir araya gelen kadınlar bugün büyük kongreyi gerçekleştiriyor.
Dünya Kadın Konferansı Tunus'ta 4. gününde büyük kongre ile devam ediyor. 34 ülkeden 89 delege ve kadınlar 2 gün sürecek olan büyük kongrede kadın özgürlük mücadelesinin gündem ve sorunlarını tartışıyor. Açılışta söz alan Orta Doğu Koordinatörü Meral Çiçek, ölümsüzleşen kadınları andı. Biz mücadele ettikçe onlar yaşamaya devam edecek dedi. Ardından dünya ve kıta koordinatörleri raporlarını sundu. Türkiye Delegesi SKM Genel Meclis Üyesi Beycan Taşkıran, dünya raporunun içeriğine ilişkin eleştiri ve önerileri sundu. Kıta raporlarında ortak nokta kapitalizmin krizinin yarattığı büyük ekonomik yıkım oldu. Kongrede kadınlar Afrika kıtasında kadın sünnetiyle katledilen ve göç yollarında hayatını kaybeden kadınlar için saygı duruşunda bulundu.
İşkenceci ve tacizci İstanbul Güvenlik Şube Müdürü Hanifi Zengin hakkında bir soruşturma daha başlatıldı.
Eylemcilere yönelik işkence ve tacizle gündemden düşmeyen İstanbul Güvenlik Şube Müdürü Hanifi Zengin hakkında ikinci soruşturma başlatıldı. Zengin'in onur yürüyüşünde uyguladığı işkence ve tacize ilişkin kadın ve LGBT artılar suç duyurusunda bulunmuştu. Bunun üzerine Zengin hakkında bir soruşturma daha başlatıldı. Hanifi Zengin hakkında ilk soruşturma Artı TV kameramanı Bilal Meyveci'yi haber takibi sırasında engellediği ve tehdit ettiği için başlatılmıştı.
HBDH Welat Çiya milisleri 5 Eylül'de İstanbul Silivri'de faşistlere ait bir fabrikaya sabotaj eylemi düzenlediklerini açıkladı.
Halkların Birleşik Devrim Hareketi Welat Çiya milisleri faşist Türk devletine destek veren bir kişiye ait elektronik eşya fabrikasına sabotaj eylemi düzenledi. Açıklama yapan HBDH, 5 Eylül günü İstanbul Silivri'de gerçekleştirilen eylem sonucunda fabrikada maddi hasar oluştuğunu belirtti. HBDH, iktidarın halkların değerlerine saldırdığını belirterek şunları kaydetti. Seçilmişlerimize reva gördüğü aşağılık saldırgan üslup emekçileri aşağılamak içindir. Onlar üzerinden verilen mesaj işçi ve emekçileredir, yoksul Kürt halkınadır. Soysuz İçişleri Bakanı'nın ağzından salyalar akıtarak söyledikleri o soysuzun polislerinin baş eğdirmeye çalışmaları tüm hepsi değerlerimizi aşağılamak içindir. HBDH, insan onuruna, işçi ve emekçi halkımızın değerlerine yapılan bu saldırılar ancak bu düzeni ve faşist iktidarı yerle bir edersek son bulur. Bu faşist iktidarı ve onun temsil ettiği düzeni yıkacağız dedi.
Bakırköy Özgürlük Meydanı'nda açıklama yapan emekliler elektrik, doğalgaz ve temel tüketim ürünlerine yapılan zamları protesto etti.
Demokratik Emekliler Sendikası elektrik, doğalgaz ve temel tüketim ürünlerine yapılan zamları Bakırköy Özgürlük Meydanı'nda protesto etti. Demsen Yönetim Kurulu üyesi Gülistan Aydın, emeklilerin asgari ücret ve yoksulluk sınırı bir tarafa açlık sınırının da altında yaşamaya mahkum edildiğini belirtti.
13 milyon emeklinin doların yükselmesiyle maaşının enflasyon karşısında eridiğini görüyoruz.
Zamlarla birlikte maaşların eridiğini ifade eden Aydın şunları söyledi.
Temel gıdalara %60, elektrik, doğalgaz, akaryakıt yaklaşık %80. Halkın içinde enflasyon %181.37'ye yükselmiştir.
Aydın, 9 milyon emeklinin açlık sınırının altında maaş aldığını hatırlattı.
Vekil maaşlarına %40 zam yapılırken evet saraya kaynak var, emekçilere ve emeklilere kaynak yok. Biz emekliler olarak bu adaletsizliği asla kabul etmiyoruz.
Gülistan Aydın emeklilerin taleplerini sıraladı.
Açlık sınırının 3084, yoksulluk sınırının 10.660 TL'ye yükseldiği günümüz koşullarında emekli aylığı alt sınırı en az 10.000 TL olmalıdır.
Bültenimizde son olarak dünyadan gelişmeler geliyor ekranlarınıza.
Şili'de anayasa referandumundan hayır çıktı. Şili'de Boric hükümeti tarafından hazırlanan anayasa 4 Eylül'de yapılan referandumda kabul edilmedi. Ezici çoğunluk yeni anayasa taslağına hayır dedi. Referandum sonuçları üzerine on binlerce lise öğrencisi acil yeni anayasa talebiyle okulları boykot etti. Şili gençliği Pinochet'in eski dünyasında yaşamıyor diyen liseliler polise çatıştı. Yunanistan'ın başkenti Atina'da Kapodistrian Üniversitesi ve Ulusal Atina Teknik Üniversitesi'nde hükümet uzun zamandır tartışılan ve yoğun tepki gören kampüslere polis yerleştirme planını uygulamaya koymaya çalıştı. Ancak bir araya gelen yüzlerce öğrenci kampüs girişini kapattı. Saldırıya direnen öğrenciler gün boyu polisi kampüse sokmadı. Endonezya'da halk hükümetin akaryakıt fiyatlarında %30'luk artış yapmasına karşı sokaklara döküldü. Birçok kentte eylemler yapılırken başkent Jakarta'da eylemlerin adresi parlamento binasının önü oldu. Halk zamların geri alınmasını ve asgari ücretin artırılmasını istiyor. Eylemlerin hükümet akaryakıt fiyatlarını düşürene kadar devam edeceği belirtildi.
Bültenimizin sonuna geldik. Yarın yeniden Türkiye ve Kürdistan saatiyle saat 20'de Özgür Haberler Özgür TV'de olacak. Herkese iyi akşamlar.
Van'ın Edirne